Beraberdik. Hem benim müezzinimdi hem cemaatimdi. Yani hukukumuz çok üstündü. Birlik beraberlik içerisinde kırmadan dökmeden saygı ve sevgi içerisinde camide beraberdik. Ben ondan razıyım. Allah da ondan razı olsun. Siz de razısınız ki buraya kadar nasip ettiniz, geldiniz. Cenab-ı Hak hepsinden razı olsun. Her nefis mutlaka ölümü tadacaktır, dönüş bana diyor ise biz buna artık tamamıyla beraber boyun eğmek mecburiyetindeyiz. Lütfen bu gibi olaylarda duyarlı olalım. Duyarlı olduğumuz gibi de Allah'ın emirlerini hakkıyla beraber yerine getirmeye gayret gösterelim. Ölüm haktır, yolculuk haktır. Bu yolculuğa mutlaka çıkacağımızın düşüncesiyle beraber yaşamayı Mevlam hepimize nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak Süleyman amcamızın yolculuğunu hayırlı eylesin. Cenab-ı Hak varacağı kabrini inşallah cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Özellikle ailesine, eşine, dostuna, sevdiklerine, evladı ayallarına, yakınlarına, yaranlarına, dostlarına Mevlam sabırlar nasip eylesin. Cenab-ı Hak bizleri bu musibetten bir an evvel kurtulmayı Mevlam cümlemize nasip eylesin. Bir şey var, itiraz etmeyelim. Allah rızası için bak hep karşımızda Allah bizleri bunlara veriyor. Bunları bize gösteriyor. Ama biz hala da inat ediyoruz. Hayır deyip kesip atıyoruz ya. Ne bildiğimiz var ya. Bir Subhaneke, özür dileyerek söylüyorum. Kusura bakmayın ya, biraz ağır kelime olabilir ama bir Subhaneke okuyamıyoruz. Bir Subhaneke'nin nasıl okunacağını bilemiyoruz. İlim adamlarıyla beraber kafa kafaya onlara kafa tutuyoruz. Lütfen yani Allah rızası için. Bu işi mutlaka ve mutlaka tedbirini alalım. Allah rızası için söylüyorum. Ya ne demek istediğimi anlayınız. Cenab-ı Hak bir an evvel bizleri bu musibetten ayırmayı ve eski hayatımıza dönmeyi birlik ve beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde kucaklaşmayı Mevlam cümlemize nasip eylesin. Ben çok üzülüyorum. Annemin elini öpemiyorum ya. Ya bu kadar önemli bir konu hakkında hala da hafife alanlar var ya. Kucaklayamıyorum annemi ya. Siz niye başka şeylerle meşgul oluyorsunuz değerli kardeşim? Cenab-ı Hak bizleri hastalıklara duyarlı olmayı ve tedbir almayı ve tedbir amaçlı ne gerekiyorsa yapmayı da Mevlam cümlemize nasip eylesin inşallah. Bu duygu düşüncelerle beraber lütfen haklarınızı helal ediniz. Eğer biraz ağır konuşmuş isem, içim yandığı için yani her gün bir acı ya, her gün bir acı ya. Bunun altına kalkılacak gibi değil ama Allah la yükellifullah nefsen illa vüs'a diyor. Yani ben sizin kaldıramayacağınız yükü size yüklemem diyor. Allah bunu bize söylüyor ki biz bu yükün altından kalkıyoruz. Cenab-ı Hak bizlerin yar ve yardımcısı olsun. Evet, şu anda her türlü Hazırlan, tedarülen beraber huzurlarımızda hazıra bulunan, hazır bulunan merhum ve mağfur el muhtac ile rahmeti rabbihil gafur olan Süleyman amcamızı, ümre arkadaşımızı, sevdiğimizi, kardeşimizi, abimizi, babamızı hala hayatındayken, kemal sıhhatindeyken nasıl bilirsiniz? Ahirete müteallik olan her türlü dünyevi ve uhrevi haklarınızı kendisine helal eder misiniz? Tekrar helal eder misiniz? Tekrar helal eder misiniz? Tekrar kendisinden razı mısınız? Cenab-ı Hak da sizlerden razı olsun. Mevlam yapmış olduğu bu kadar şehadet hürmetine kendisini ve, ve bizleri affeyledi, kullar cümlesine dahil eylesin. Mevlam yolculuğunu hayırlı eylesin inşallah. Okuması hatırlatalım, akşam başladık inşallah bu akşam iki ve üçüncü akşam camimizde devam edecektir. Evet, benimle beraber niyet ediyorsunuz. Niyete mütakiben birinci tekbirden sonra Subhaneke ve